Evet, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Birdgut'ın bir sonraki bölümünde beraberiz. En son bıraktığımız yerin videonun sonunda bahsettiğim gibi tam altından başladık. Orayı geçtim. Çok zor olmadı açıkçası. Buradan hemen videoyu başlattım. Şimdi devam ediyoruz. Bağırsaklardan çıkmaya çalışıyoruz. Şuradan şöyle şuraya gelelim. Umarım çok zorlamadan bitiririz. Evet. Burada şöyle şöyle. Evet. Yine zorlayıcı bir yere geldik. Aslında bakınca aynı mantık hepsinde. İlk başta bir tane zorlayıcı kısım, daha sonra daha zorları geliyor. Aynı bir şablona oturtturulmuş gibi. Neyse, bayağı bir zorlayacak gibi geliyor arkadaşlar. O nedenle ne zamana kadar geçerim bilemiyorum. Şu an kullandığım video kayıt programında da kaydı durdurma gibi bir özellik yok sanırım. O nedenle durduramayacağım. İleri alırsanız sevinirim yani geçtiğim yere kadar. Çok acı çekmenizi istemiyorum. Buradan nasıl çıkacağım hiç bilmiyorum çünkü. Şimdi şöyle bir çıkalım. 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 İşte bu sıkıntı. Şimdi şunların bir sahneye geçmeden geçiş hızlarına falan bakmak istiyorum. Üsttekini zıplayınca zıpla zıpla, yani açıkçası değişiyor herhalde. Hepsinin hızları farklı olduğu için sabit bir güzergah izlemiyorlar. Şöyle şuradan geçelim. Peki. Evet. Kaçıncı? Dördüncü denememiz mi? Beşinci denememiz mi? 10. denememiz mi? Geçeceğiz arkadaşlar. Bu oyun böyle. Yapacak bir şey yok. Bunu bilerek, yani açıkçası çok bilerek girmedim buna ama platform oyunundan da başka bir şey bekleyemezdik. Bekleyemezdik. Kasıntı sorununa kesin bir çözüm bulamadım. Şu an hala da oyunda donmalar yaşıyorum. Ve benim bilgisayarım düşük sistemli bir bilgisayar olduğu için ve düşük sistemli bilgisayarlarda da açıkçası çok fazla seçeneğiniz olmuyor.
Ah, sona gelmiştim. Çok yaklaşmıştım. Neyse, geçeceğiz, az kaldı. O nedenle işte farklı programları deniyorum. Daha önce bahsetmiştim. Bu videoları da zaten açıkçası ana amacım deneme yapmak. Evet, geçtik arkadaşlar. Allah'tan çok zorlamadı. Hayırlı olsun diyorum. Bu arada warning diyor. Bunu çalıştırırsam ne olacak? O kapak açıldı. O sürgüler de açıldı. Peki. Evet. Şimdi oradan o sürgülü kayan yerlere gideceğiz. Umarım sona yaklaşmışızdır. Evet. Bunda tabii beklemeden atlarsan öyle olur. Yok, bu o kadar zorlamayacak arkadaşlar. Merak etmeyin. Geçeceğiz burayı. Geçeceğiz, geçeceğiz. Merak etmeyin. Şöyle. Şimdi burada evet, buradan geçtik. Find freedom in your work. Burayı daha önce görmüştük. Şunu açalım. Asansörümüz çalıştı. Ve kapımız açıldı. Şimdi buradan şöyle asansörümüze binelim ve aşağı inelim. Bakalım bizi nereye götürecek. Evet, buraya geldik. Aşağı iniyoruz. Peki, şuradan yukarı çıkarsam yukarıda bir şey yok. Aşağı inelim. Evet, yeni yerlere geldik. Don't do it diyor. Yapma. Atlama. Ah be. Ben bilerek atlamadım ki, düştüm aşağı. Bu bizi peki böyle aşağı indiriyor. Must be talented. Sürmek için bu kadar yetenekli olmalısın diyor. Oktaki kadar. <laughs> Espri yapmışlar. Peki. Allah. Ha, orada zıplamam gerekiyor. Peki. Güzelmiş. Gönder gelsin.
Düştüm aşağı. Şimdi gönder bakalım. Biz yetenekliyiz ya, o kadar da değil yani. Tabii zamanı iyi ayarlamak lazım. Ben biraz daha hızlı gideceğini düşündüm. Peki. Ah, geçtim. Geçmiştim, çok güzel. İnşallah bundan böyle 5-10 tane koymamışlardır. Yoksa yine bir uzun bir maraton bizi bekliyor. Şöyle şuna. Şöyle, ah be. Çok acele ediyorum ya. Peki. Başaracağız. Yetişemedim. Niye duruyorsam ya. Hemen gidip geçip gittiğini biliyorum. Sanki beni bekleyecek. Gelir gelmez atla üstüne işte. Öyle. Şimdi çıktı. Zıpladım. Zıpladım. Ah be. Tam böyle ortasında geriye yakın durmak lazım ki tabii kaçırmadan binmek lazım önce. Şöyle gelsin. Yetişemedim yine. Ya ben buralarda nasıl hata yapıyorum ya? Şurada tam olarak durup. Burada, evet. Ah be. Bu arada arkadaşlar size gerçekten önemli bir soru sormak istiyorum. Sorum şu. Sizce videoları, daha doğrusu oynadığım oyunları böyle bir seri halinde mi çekeyim yoksa hani her oyundan ilk giriş kısmını çekip size tanıtıp geçeyim mi? Hangisini tercih edersiniz, tavsiye edersiniz? Hangisini izlemek size daha kolay geliyor? Cevap veren olursa sevinirim. Öyle bir düşüncem var çünkü. Böyle oyunları seri yapmak açıkçası bence çok zevkli değil yani. Hani benim için, benden ziyade izleyici için çok zevkli değil.
Ben daha çok yeni oyunlar keşfedip insanlara tanıtmaktan daha çok hoşlanıyorum. Mesela şöyle bir şey olabilir. Hani yorumlardan yola çıkıp işte bunun devamını çek falan filan diyen olursa o zaman ayrı. Onun devamını çekmeye çalışırım. Ama böyle bir düşüncem var. Ne dersiniz diye bir sizin fikrinizi sormak istedim. Çok fazla şu an izleyen, yorum yapan yok zaten ama hani ileride olursa bu videonun altına ne zaman olursa olsun fikrinizi belirtirseniz sevinirim. Böyle buradan geldik. Evet. Burada geriye çıkıp geriden atlamak gerekiyor galiba. Şöyle. Burası zevkliymiş bu arada. Burası o kadar sıkmıyor. Şöyle. Çok geri geldim ya. Peki. Şimdi az önce yaptığım şeyleri bir daha yapamıyorum işte. Sona yaklaştığımızı hissediyorum. Sona yaklaştık. O bombaları bulup bağırsakları patlatacağız. Ve şöyle o zaman ileriden atlayacağım. Gelmeden atlamam lazım oraya. Peki. Düştüm. Bu arada daha önce birbirinden çok alakasız farklı içerikler gelebilir diye bahsetmiştim. Onlardan ilki yakında gelebilir. Hani çok bambaşka böyle bilinmeyen bir içerik tarzı olmaz belki ama yani sadece oyun videolarından oluşan bir kanal olmasın istiyorum. O nedenle biraz daha görece farklı bir şey gelebilir.
Onu da belirtmiş olayım. Yapmak istediğim çok şey var aslında ama imkanlar çerçevesinde yapıyorum. Fikrimden, yani fikrim çok ama şu anki imkanım ölçüsünde yapıyorum dediğim gibi. İleride daha iyisini yaparız inşallah. Peki. Şöyle diyeyim arkadaşlar. Eğer benden hani işte şunu oynamalısın, bu çok güzel falan dediyseniz ben ona bakıyorum yorumların. Hani okumadığımı falan düşünmeyin. Hani çok fazla yorum gelmiyor zaten. 3-5 tane yorum geliyor şu an ama okuyorum ve hepsini teker teker inceliyorum attığınız oyunların. Ve oynayabileceğim daha doğrusu söylediğim şu anki bilgisayarımın kaldırabileceği olan oyunları oynayacağım. Hani soruyorum ben çünkü size tavsiye olarak bana tavsiye verin diye istiyorum. Boşu boşuna istemiyorum yani. Mesela en son oynadığımız Samsara Room'un yapımcısının bir başka oyununu tavsiye etmiştiniz. Ben de Cube Escape Paradox isimli oyunu oynamaya başladım. Videolarını da yüklüyorum şu an. İyi gidiyor. Aslında bu tür oyunların ana şeyi, evet geçtik bu arada. Şuradayken cümlemi bitireyim. Hani o tür puzzle oyunlarının en büyük video kaynağı tam çözümlerdir. Ben tam çözüm yapacak kadar açıkçası iyi bir oyuncu değilim. O nedenle kendi oynayış tarzımda kaydedip sizinle paylaşmayı tercih ediyorum. Hani bir yere 10 kere 50 kere deneyip ondan sonra tekrar baştan baştan aynı şeyleri oynamak bana sıkıcı geliyor. Ben oynarken zevkini alın istiyorum. Bu arada ben burada indim ama nereye gideceğim açıkçası çok bir fikrim de yok. Aşağı inersem yine ölür müyüm diye düşünüyorum. Evet, ölürmüşüm. O zaman burada gerçekten yetenek gerekiyormuş yani. Bundan inip sonra ileride tekrar binmemiz gerekiyor.
Onu da umarım başarabiliriz. Şöyle, evet. Ah be. Çok yaklaşmıştım. Videoyu da tabii böyle bitirmek istemiyorum yani şu an. Hep sanki videonun yarısında aynı şeyi oynamışım gibi geliyor. Ufak da olsa bir ilerleme kaydedip ondan sonra bitirmek istiyorum. Şöyle. Ah be. Zaten oyunun da bitmek üzere olduğunu hissediyorum. Hani bundan daha fazla gideceğini pek sanmıyorum. Yanılabilirim, belli de olmaz yani. Şöyle buraya geleceğiz. Burada tekrar atlayacağız üstüne. Peki. Şimdi bu bizi ateş edecek. Hayır, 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 hayır. Oradan atlasaydım gerçekten üzülürdüm yani. Bu arada şimdi ne olacak? Aa, yapma. Oo, en baştan başlattı. Ne yapacağız? Bir tane mi yolluyorsun ya? Heh. İkinciyi yollaması da pek bir fayda ifade etmedi yani. Peki o zaman şöyle yapalım. Şöyle 1-2 dakika daha deneyeyim. Video 20 dakikaya tamamlansın. Ondan sonra bitirelim artık nerede kaldıysam. Oradan bir sonraki bölümde devam ederiz. Bu serinin açıkçası başını sevmiştim ama hani sonları çok sıkıcı geldi bana. Oynayıcı açısından da ziyade izleyici açısından bakınca inanılmaz belki sıkıcı yani bence. Çok izlenmiyor zaten o yüzden. Ama ben başladığım bir şeyi açıkçası bitirmeden rahat edemediğim için devam ediyorum şu an. Yoksa çok da devam edilecek bir seri değil açıkçası şu an için. Yapma, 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 yapma. Ah be, nasıl yetişemedim ben oraya? Gönder gelsin. Çok videolarda neden bahsedeceğimi hiç bilemiyorum açıkçası arkadaşlar. O konuda da hani iyi bir izleyiciyimdir YouTube'da ama Yani neden bahsedeceğimi çok bilemiyorum. Şimdi burada şuraya atlayacağız. Buradan buraya geleceğiz. Burada şunu atlayacağız. Tabii hızlı olmak lazım. Orada tekrar aracın üstüne çıkmak için. Peki o zaman bir daha gitmeyeyim. Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Şöyle yapacağım büyük ihtimalle. Burayı geçip kaldığım yerden devam edeceğim. Çünkü bir sonraki bölümde aynı şeyleri 10 dakika 15 dakikada aynı şekilde yapmak istemiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Videonun altındaki yorumlarda fikirlerinizi, eleştirilerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.